AK Parti Hatay Milletvekili Abdülkadir Özel'in çabalarıyla Arsuz'da çok önemli hizmetler yapılıyor. 75 yataklı Arsuz Yeni Devlet Hastanesi açılışa gün sayıyor. %99'u tamamlanan ve Ekim ayında açılması planlanan hastanenin fiziki alanlarını gezen Hatay Milletvekili Abdülkadir Özel, Arsuz Kaymakamı Hacı Hasan Gökpınar, İl Sağlık Müdürü Doktor Mustafa Hambolat, AK Parti Arsuz İlçe Başkanı Bünyamin Nal, İlçe Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yıldırım, İlçe Tarım Müdürü Serkan Yılmaz, İskenderun Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Diyap Atar, Elektrik Mühendisi Ethem Bıkmaz ve İnşaat Mühendisi Cem Selim Pehlivan'dan bilgi aldı.
Ama en tepede full gözüküyor. Orası çok güzel. Orayı.
Yüklenici firma Birtem İnşaat Taahhüt Ticaret AŞ'nin kısa sürede tamamladığı devasa hastane projesinde sona gelindi. Hatay Milletvekili Abdülkadir Özel, Arsuz Kaymakamı Hacı Hasan Gökpınar ve İl Sağlık Müdürü Doktor Mustafa Hambolat'ın gururla incelediği hastane her hastalığın tedavisine ilişkin tüm üniteleri barındırıyor. Acil durumlarda pandemi ve olağanüstü dönemlerde 120 ve üzeri yatak kapasitesine ulaşan hastanede konfor öne çıkıyor. Milletvekili Abdülkadir Özel, tek bir vatandaşın dahi yollarda hayatını kaybetmesine izin vermeden uzun yıllardır eksikliği büyük oranda hissedilen ve halktan gelen ısrarlı talebe cevap vermek adına hastaneyi Arsuz'a kazandırmanın mutluluğunu yaşadıklarını söyledi.
Çok teşekkür ederim. Sizlere de bugün bizimle bu geziyi gerçekleştirdiğiniz için. Bugün Arsuz Devlet Hastanemizi geziyoruz. Zaten siz de gördünüz, bitmek üzere. İnşallah bu hastanemiz Arsuz'da bir şifahane olarak hemşerilerimize çok değerli hizmetler verecek. Sadece genel hastane değil, aynı zamanda diyaliz ünitesi ve ağız diş sağlığı merkezi olarak da hizmet verecek. Birazdan Sayın İl Müdürümüz gerekli detayları zaten sizinle paylaşacak, teknik detayları. Gerçekten biz gezerken çok mutlu olduk. Böyle donanımlı bir hastanenin ilçemize hizmet verecek olmasından ve bu sürede bitmiş olmasından dolayı ben burada yüklenici arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Gerçekten işlerini temiz ve hızlı yaptılar. Dışarıda da birazdan göreceksiniz zaten. Yine otopark kapasitesiyle, açık alanıyla, tüm donatılarıyla Arsuz'umuza hizmet vermek için dört dörtlük güzel, nezih inşa edilmiş bir hastanedeyiz. Allah muhtaç etmesin ama muhtaç olanlara da hayırlı şifalar bulmayı nasip etsin. Ben Sayın Kaymakamımıza sözü bırakıyorum.
Kaymakam Gökpınar ise hastanenin yapımında katkı sunan Milletvekili Özel ve tüm emeği geçenlere teşekkür etti.
Evet. Sayın Vekilimize teşekkür ediyoruz. Arsuz'umuzun ciddi bir ihtiyacını giderecek olan hastanemizde sona geldik.
50 yatak kapasitesiyle yola çıkılan bu hastane ilavelerle birlikte 75 yatak kapasitesine kavuştu. Az önce Sayın Vekilimizin de ifade ettiği gibi çok modern bir yapı oldu. Özel hastane konforunda. Yararlanacak tüm vatandaşlarımıza, Arsuz halkımıza hayırlı olmasını diliyoruz. Burada kullanacaklara acil şifalar diliyoruz. Allah buraya muhtaç etmesin diyoruz. Emeğe geçen yüklenicimize, Sağlık Bakanlığımıza Arsuz Kaymakamı olarak şükranımı bir borç biliyorum.
Hatay İl Sağlık Müdürü Mustafa Hambolat şöyle konuştu.
Sizi de burada gezi yaptığımızdan ve gururla gösterebileceğimiz bir tesise Arsuz'umuzu kavuşturduğumuz için hepimiz mutluyuz. Ben de Kaymakam Bey'in söylediği cümlenin devamını getirmek istiyorum. 50 yataklı olarak başladık. 75 yatak olarak bitireceğiz inşallah ama kapasite olarak 100 yatağın üstünde bir kapasiteyle hizmet verebilecek şekilde dizayn edildi. İnşallah ihtiyaç olmaz. Bizim hastane ile ilgili size söyleyebileceğimiz şey şu an için %99'a yakın bitmiş vaziyette. İçerisinin tefrişatı ve tıbbi malzemeleri de alınmış durumda. Son düzenlemelerden sonra inşallah yaz sezonu bitimine yetiştirmeye çalışacağımız bir hastane. Sizin de takdir edeceğiniz üzere peyderpey bir açılış yapmayı planlıyoruz. İlk olaraktan Arsuz'umuzda yaz sezonunda acil hizmetlerini verebilecek şekilde hizmete sunmayı düşünüyoruz. C grubu olarak hizmete başlayacak hastanemizde bütün branşlar, ana branşlar olacak şekilde hizmet verecek. 3 adet diş polikliniği hizmet verecek. 5 adet normal diyaliz ünitesi, 2 tane de temaslı hepatit diyaliz ünitesi olmak üzere 7 tane diyaliz ünitemiz olacak. Bunlar daha önce Arsuz'da hiç vermediğimiz hizmetler olduğu için ciddi bir farkındalık oluşturacağını düşünüyoruz. Ben de vekilimize ve kaymakama katılıyorum. İnşallah ihtiyaç olmaz ama ihtiyaç olduğu her durumda inşallah biz burada olacağız. Hepinize katılımınız için teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkese ben burada İl Sağlık Müdürü olarak teşekkür etmek istiyorum.
Tabii Hatay'ımızda bu sağlık atılımlarımız devam ediyor.
Sağ olun.
Dörtyol Devlet Hastanemiz hizmete girdi. Samandağ Devlet Hastanemiz hizmete girecek inşallah.
Bir ay içerisinde inşallah Eylül ayı içerisinde Samandağ Devlet Hastanemizde hasta bakmaya başlayacağız diye planlıyoruz.
Bir ay içerisinde.
Eylül ayı sonuna kadar.
Arsuz Hastanemiz hizmete girecek. Belen Hastanemiz hizmete girecek.
İnşallah.
Hassa Hastanemiz hizmete girecek. Ve inşallah İskenderun Devlet Hastanemizin de ki bölgeye hizmet verecek yaklaşık 1200'e yakın yatak sayısıyla bir bölge hastanesi projelendirmesi devam ediyor. Deprem izolatörüne kadar bütün detayları düşünülmüş bir hastane olarak inşallah şehrimize kazandıracağız. Sabırla her şey oluyor. Vaktiyle bu hastanenin ihalesi 11 gün geciktiği için tepki gösteren arkadaşlar vardı. İnşallah onları bu hastane inşaatını gezmeye bekliyoruz. Allah onları da muhtaç etmesin. İnşallah onları da muhtaç olduklarında hayırlı şifalar bulurlar burada. En azından şifa bulacakları güzel bir binamız var. Hayırlı uğurlu olsun. Arsuz'umuz her şeyin en güzeline, en iyisine layık diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.